Herkese merhabalar, şekerli ve tuzlu mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir yöntemle oklava kullanmadan katlarını tek tek soyabileceğiniz çıtır çıtır ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Buyurun bu güzel tarifimizin yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Tabağımın içerisine bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su alıyorum. Üzerine sadece bir çay kaşığı maya ilave ediyorum. Lütfen daha fazla kullanmayalım. Daha sonra unumu ilave ediyorum. Un miktarı mutlaka sizlerde farklılık gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unun göstereceği fark sadece yarım su bardağıdır. Ben toplamda 5 su bardağı un kullandım. Hamurumu tabağımın içerisinde toparlıyorum ve daha sonra tezgahımın üzerine alarak pürüzsüz bir kıvam alana dek yoğurmaya başlıyorum. Bu aşamada hamurunuzu ne kadar özleştirerek yoğurursanız bir o kadar güzel çıtır çıtır börek elde etmiş olursunuz. Yaklaşık 3-4 dakika boyunca hiç durmadan yoğurdum ve gerçekten fıstık gibi bir hamur elde ettik. Şöyle sizlere hamurun bir kıvamını göstereyim. Bu aşamadan sonra hiç bekletmiyorum. Hemen silindir haline getiriyorum. Ve toplamda 6 parçayı kesiyorum. Ben yanlışlıkla 7 parçayı kestiğim için bir tanesini alıp parçaları kestim. Daha sonra ayırdım. Küçük olan bezelere ekleyeceğim. Kestiğim parçalardan gelişi güzel pürüzsüz olacak şekilde bezeler hazırlıyorum. Bu börek tarifini mutlaka kahvaltılarınıza veya çay saatlerinize ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yapımı son derece kolay. Özellikle iç harcına bayılacaksınız. Bezelerimi tabağımın içerisine aldıktan sonra üzerlerini kapatıp mutlaka 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu aşamada dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve de güzel bir şekilde açılır. Şu hamurun güzelliğine bakar mısınız? Bir tanesini alıp tezgahımın üzerine biraz cömert un serpiyorum. Öncelikle elimle açıyorum. Daha sonra bir merdane ile açmaya başlayacağım. Çok fazla incecik yapmanıza hiç gerek yok. Servis tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açmanız yeterli olacaktır. Ara sıra mutlaka açarken ondan destek alıyorum ki tezgahımın üzerine yapışma olmasın.
Dilerseniz oklava kullanarak da açabilirsiniz. Ama ben sizlere göstermek amacıyla oklava kullanmadan çok pratik bir yöntemle sadece merdane ile açmak istedim. Bu kadar açmamız yeterli. Üzerine tereyağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. 100 gram kadar tereyağı eritip üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ilave edip güzelce karıştırdım. Ve daha sonra hiç kuru kalmayacak şekilde yufkama sürüyorum. Uç kısmından katlamaya başlıyorum. Mutlaka kuru kalan yerlere arkadaşlar tereyağı sıvı yağ karışımından sürmeyi ihmal etmeyelim. Her katlama aşamasında elimle biraz daha düzeltiyorum. Tereyağı sıvı yağ karışımını sürdükten sonra tekrardan uç kısımlarından katlıyorum. Böylece hazır. Hemen bunu bir kenara alıyoruz. Ama lütfen üzerini açık bırakmayalım. Diğer yufkamı da aynı şekilde açıp üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını sürüyorum. Özellikle yufka açmakta çok uzatmak istemedim arkadaşlar. Videomuz çok fazla uzun olacaktı. İlk katladığımız yufkayı orta kısmına yerleştiriyoruz ve daha sonra tekrardan katlıyoruz. Gerçekten çok pratik bir yöntem. Bir tepsi dolusu bu şekilde ıspanaklı börek elde ediyoruz. Kanalımın içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Şekerli ve tuzlu yazarak kanalıma rahat bir şekilde ulaşabilirsiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Katladıktan sonra elimle güzelce düzelttikten sonra sıvı yağ tereyağı karışımını sürüp tekrardan katlıyorum. Geri kalan bezelerimi de aynı şekilde aynı yöntemle hazırlayıp kenara aldım. Şimdi hemen ıspanaklı iç harcını hazırlayalım. Ispanaklarımı güzelce yıkayıp doğradım ve suyundan süzdüm. Şu anda baharat ve tuzu hiç ilave etmiyorum. Lor peynir ve bir tane yumurta kullanıyorum. Yumurta hem lezzetine lezzet katıyor hem de pişme esnasında sulanmasını engelliyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Açıklama kısmında hepsini detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Artık elimizde sadece 3 tane katlanmış yufka var. İlk yaptığım yufkayı hemen tekrardan açmaya başlıyorum. Biraz hafif undan destek alarak. Bu aşamada mutlaka öncelikle elimizle açmaya lütfen özen gösterelim. Daha sonra bir merdane yardımıyla açıyoruz.
Ben ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Ancak sizler dilerseniz patatesli veya kıymalı, peynirli de olabilir. Tamamıyla sizlerin tercihine bağlı. Ama gerçekten o kadar lezzetli bir börek ortaya çıkıyor ki mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Bu aşamada arkadaşlar tepsinin boyutuna göre açıyoruz. Mutlaka ara sıra undan destek almayı ihmal etmeyelim. Bu sayede hem tezgahımızın üzerine yapışmayacaktır hem de merdanemize. Güzelce açtıktan sonra ıspanaklı iç harcımı ekliyorum. Ispanaklı iç harcını eklemeden önce baharat ve tuzunu unutmayalım. Çünkü en başta ilave etmemiştik. Sulanmaması için. Şöyle iç harcını elimle biraz daha düzelttikten sonra rulo şeklinde sarıyorum. Ama tam sarmıyorum. Orta kısmına getiriyorum. Daha sonra ortadan kesiyorum. Böylece iki tane rulo elde etmiş oluyoruz. Hemen bunu bir tepsinin içerisine alıyorum. Tekrardan ıspanaklı iç harcımı ekliyorum. Yapılışı son derece kolay arkadaşlar. Asla gözünüze zor gelmesin. Diğer 3 tane yufkamı da aynı şekilde aynı yöntemle hazırlayıp bitirdim ve tepsimin içerisine alıyorum. Yağlı kağıt kullandım. Lütfen kullanmayacaksınız. Altını yağlamayı unutmayalım. Böreklerimi hazırladıktan sonra keskin bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Bu aşamada kesip pişirmenizi tavsiye ederim. Özellikle ıspanaklı iç harcı kullandığımız için. Üzeri için bir tane yumurtanın sarısını bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave edip güzelce sürüyorum. Her tarafına gelecek şekilde. Ve süslemek için susam ve çörek otu kullandım. Gerçekten çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Önceden ısıtılmış 190 derecelik fırınıma gönderiyorum. Fanlı ayarda pişirdim. Böyle üzeri nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Yaklaşık 40 dakikamı aldı arkadaşlar pişirme aşaması. Şu böreklerin güzelliğine bakar mısınız?
Gerçekten çıtır çıtır efsane bir ıspanaklı börek elde ettik. Sıcacık bir çayın yanında efsane olur. Ben bugün sizlere ıspanaklı börek tarifi hazırladım. Umarım bu tarifi beğenmişsinizdir. Deneyecek herkese şimdiden afiyet şifa olsun. Bir sonraki tarifimizde Allah nasip ederse görüşmek üzere. Kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Videomu izleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler.